Evet, iyi akşamlar. Hoş geldiniz Zeyt Bey. Nasılsınız? İyiyim, siz nasılsınız? Teşekkür ederiz. Renkli bir etkinlikteyiz. Neler söylemek istersiniz? Siz de çok renkli görmedik de ya. Yani. Biraz da fuşyaya ya, kaçmışım. kaçtım. En azından içinden beyazı patlatmak istedim. Öyle bir e, etkinlik olsun. Bir de çok renkli kıyafetleri yok benim. Yani. Ondan sonra bugün de temizlik verdi şansım. Onu bu kadar <gülüyor> <gülüyor> En sevdiğiniz renk nedir peki? Ee, en çok kullandığınız renk? Yeşili seviyorum ben çok daha çok siyah bir gri gibi, beyaz bir gibi, yeşil rengini çok seviyorum. Evet, evet. Nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Şimdi içeride de devam ediyor. Set nasıl? Ortam nasıl? Set i̇şte iyi, ortam iyi. Yani zaten onlar çok e, birbirlerine alışmış güzel bir ekip vardı. çok güzel kontrol ettiler. İngilizler arkadaşlar da aynı. Yani herhangi bir sorunumuz yok. E, güzel saatlerde çalışıyoruz. İyi gidiyor. Senaryoda ileriye doğru soracak olursan, çok bilemiyorum. Onu sormayacağım artık. ama Hayır, tansiyon hiç düşmüyor. Onu düşmüyor. sormak <laughs> istiyorum aslında. Yani <laughs> okurken öyle oluyoruz. Bugün mesela yeni bölümü okudum. Okurken gerçekten deyip devam ediyorum. Yani çok üstüne duramıyorsun böyle. <laughs> Sürekli ezber yapıyorum. <laughs> <özellikle. gülüyor> Neyse yani bu konumuz bu. Evet sen, sezon bitmeye yaklaşıyor artık. Başka planlarınız var mı peki? Bizden ee, sonra neler yapmayı düşünüyorsunuz? Konuştuğum şeyler var ama daha kesinleşmedi. Kesinleşmeden de söylemek <laughs> Hoş geldiniz diyelim o Çok zaman. İyi eğlenceler. Sağ olun. Kolay gelsin hepinize.